Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Artık biliyorsunuz onuncu sınıf konuları da eklemeye başladım. İkinci ünitem e, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Yani bu karantina günlerinde inşallah bütün konuları bitireceğim onuncu sınıflar için. Şimdi hemen ben size burada anlatacağım şeyler zaten sorunun üzerinde söyleyeceğim size. O yüzden direkt soruları çözmeye başlayalım. Birinci örneğimizde gördüğünüz gibi x küplü m bilinmeyenimiz var. X üzeri n eksi üçümüz var. üç x artı bir bir denklemimiz var. İkinci dereceden denklem olduğuna göre m çarpı n kaçtır? Burada verilen denklem arkadaşlar üçüncü dereceden. Çünkü x küp var. O yüzden bana ikinci dereceden sorduğu için bu küp, küplü kısmı ne yapmam lazım? Sıfır yapmam lazım. O yüzden m eksi bir eşittir sıfır diyeceğim. Buradan m ne oldu? bir oldu. M'yi bulduk. Zaten ikinci dereceden denklem olduğu için buranın da kare olması lazım. Yani n eksi üç eşittir ikiye eşitlemem lazım kare olması için. Buradan da n eşittir üçü karşıya attım. beş oldu. Gördüğünüz gibi gayet pratik bir şekilde çözdük. Bize m çarpı n'yi sordu. Eşittir beş çarpı birden cevabımız beş oluyor. İkinci örneğimizde x kareli bir terim var. Denklemin çözüm kümesi. Bildiğiniz çarpanlara ayırma. dokuzuncu sınıf konusu, hatta sekizde de anlatıyoruz. Hemen çözelim. Şuraya alıyorum denklemimi. beş x artı altı eşittir sıfır diyeceğim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? X kare x x diye yazılır. altı da artı altı demek eksi beşin çarpanı olması lazım. Yani çarpımları artı artı toplamları eksi beş olan sayı. Nedir bu? Ee, bir üç var. Bir de ikimiz var değil mi? Çarpımları altı olacak. Toplamları beş olacak. Doğru. Ama hangisi eksi hangisi artı? İkisinin de eksi olması lazım. Çünkü bir tanesi eksi olursa eksi altı olur. İkisi de eksi olduğunda toplamları eksi beş oldu. Şöyle oldu. X eksi üç ve x eksi iki oldu. Buradan da hemen x değerlerimizi bulabiliriz. üç ve x eşittir artı iki oldu. Çözüm kümemiz bu şekilde. üç ve iki olan şıkkımız B seçeneği.
Burada yine bir denklem var ama bayağı uzun bir denklem. Diyor ki eşit iki kökü olması için m kaçtır? Şimdi eşit iki kökü demek arkadaşlar delta eşittir sıfır demek. Delta neydi? Yazalım. B kare eksi dört A C eşittir sıfır olması gerekiyor. Hemen yerine koyalım. B'miz ne burada? iki. Eksi iki. Yapalım eksi iki m. Çünkü x'in katsayısı ya. Burada sadece x olan bu olduğu için eksi iki m oldu. Yani eksi iki m'nin karesi diyeceğim. Eksi dört çarpı a'mız neydi? X karenin katsayısı. O da nedir arkadaşlar? Kareli olanlar m kare. Buraya parantez açalım. M kare yazacağım. Artı dört A C idi. A C'miz de nedir? C'miz iki M eksi dört. Yani şurası. E, A'mız neydi? Pardon arkadaşlar. dört A C ya. A'mız bir. X'in katsayısı. C'miz de şuradaki e, m kare artı iki m eksi dört. Bunun hepsi C oluyor. Çünkü x karenin baş sayısı B, A, x'in katsayısı eksi iki m B, C'de sabit olan sayı, o da m kare eksi iki m artı C'de. Şimdi bunu çözüyoruz. Eksi iki m'nin karesi nedir? dört m kare. Burayı da açıyorum bu şekilde. Dağılma özelliğinden. Eksi dört m kare, eksi sekiz m, eksi ile eksi artı on altı. Burada m kareler gider arkadaşlar. Eşittir sıfır demedik. sekiz m eşittir on altıdan karşıya attım. M eşittir sekize böldüm iki. M değerimiz iki çıktı. Gayet güzel bir soruydu bu. Sınav sorusu olabilir. Dördüncü örneğimizde x kare artı ax artı b sıfır. Bir de başka bir denklemimiz var. Denklemlerinin çözüm kümelerinin eşit olması için a artı b nedir? Burada çözüm kümeleri eşitse arkadaşlar ne yapacağım? X karelerin katsayıları bunun birdir. Yazıyorum bir bölü iki. Birinci ile ikinci yazıyorum önce. Bunların bütün katsayıları birbirine eşit olması lazım. Köklerinin katsayıları. Çünkü kökleri eşitmiş. O zaman x'in katsayısı nedir? A bölü. Buradaki x'in katsayısı b artı bir. Eşittir. Sabit sayımız b bölü. Burada da a.
Şimdi buradan ne yapabilirim? A'yı B'yi bulabilirim. Şu birinci ile ikinciyi çarptığımda ne olur? A eşittir iki B çıkar buradan. Demek ki A B'nin iki katıymış. Şuradan da diğerinden de hemen iki A eşittir B artı bir olur. Çünkü içler dışlar yaptığımda iki A eşittir B artı bir. Şimdi burada yerine koyup A'yı B'yi bulabilirim. A'nın yerine iki B yazalım. iki çarpı iki B olur, eşittir B artı birden. Bunu attım bu tarafa, ne oldu? dört, üç B, bir, B eşittir bir bölü üç. B'yi bulduk. A artı B'yi sordu. Koyalım B'yi yerine. A eşittir iki çarpı bir bölü üç. O da eşittir iki bölü üç. Bu da A. Şimdi toplayalım. iki bölü üç artı bir bölü üç eşittir üç bölü üçten cevap bir. Dediğim gibi şeylerin üzerinde, soruların üzerinde size konuyu anlatıyorum. Geldik beşinci örneğimize. Yine bir denklem var. Ne diyor bize? Denkleminin kökleri çakışık olduğuna göre bu denklemin köklerini bulunuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen yapalım. Çakışık demek ne demek? Yani x bir iki yazalım. Eşittir. Eksi b bölü iki a'dan yapacağız. Çünkü çakışıkmış. Yani şu formülü bilmeniz lazım. Çakışık dediğinde eksi b bölü iki a'yı yapmam lazım. Şimdi e, yerine koyacağız hemen. B'miz ne? A'mız ne? A neydi arkadaşlar? X karenin baş katsayısı. Eksimiz var, unutmayalım. Eksi yedi, pardon eksi B'yi koyacağız. B neydi? Şurası A, şu B, şurası da C. Bana B lazım. Eksi dediği için eksi. Bir de on üçün eksisi var. Artı on üç oldu. Bölü iki A demiş. iki çarpı yediden buradan da cevap on üç bölü on dört. Ama ben eğer şunu bilmeseydim ne yapacaktım? Bu soruyu çözemeyecektim. Çakışık dediğinde eksi b bölü iki a'dan yapıyoruz. Cevabımız on üç bölü on dört oluyor. Altıncı örneğimiz. altıda ne diyor arkadaşlar? Burada şıkları koymadım. A artı iki x küp yine vermiş denklem ikinci dereceden denklem olduğuna göre köklerinin biri kaçtır? Şimdi ikinci derece dediği için yine burada üçüncü derece var. Bunu hemen sıfır yapmam lazım.
A eşittir ne çıktı? Eksi iki çıktı. Şimdi A'yı yerine koyup denklemi tekrar yazalım. Burası sıfır oldu. X kare eksi x eksi iki sıfır oldu. Şimdi ne yapacağım burada? Köklerinden biri kaçtır? Hemen köklerini buluyorum. X, x iki bir olur. ikinin başka çarpanı yok. Eksi olması için arkadaşlar eksi artı olacak. Hemen kökler ne oldu? X eksi iki, x artı iki oldu. Pardon, x artı bir oldu. Buradan da x eşittir iki ve x eşittir eksi bir çıktı. Köklerini bulduk. Hemen geçelim diğer örneğimize. Yedinci soruda köklü bir ifade koydum bilerek. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Ne yapacağız arkadaşlar burada? Hemen karekökten kurtarmak için karelerini almam lazım ki karekökten kurtarayım. Önce bir şu x'i karşıya atayım. Şu biri bu tarafa atalım. X eksi bir eşittir kök iki x artı bir. Şu şekilde getirdim. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Çünkü şu kareden küp, e, karekökten kurtarmak için. Şurayı açacağım birinci tarafı. Birincinin karesi hep çarpanları ayırma gördüğünüz gibi. O yüzden çarpanları ayırma çok önemli bir konu. Eşittir. Burada da iki x artı bir kaldı. Hemen hepsini bir tarafa topluyorum. Sıfıra eşitliyorum. Eşittir sıfır. Bu zaten birbirini götürür. Buradan ne yapacağım? Kökleri bulacağım. X parantezini alalım. X eksi dört eşittir sıfırdan iki tane kökümüz çıktı. Bir x eşit sıfır, bir de x eşittir dört. Ama sıfır olur mu arkadaşlar? Bakalım yerine koyacağız. Çünkü şıklarda sıfır ve dört var. dört var, sıfır da var. sıfır koyduğumuzda sıfır. Burası sıfır. bir çıkar dışarıya. Eksi olur. Eksi bir artı bire eşit olur. O yüzden sıfır kökümüz olmuyor. Lütfen yerine koyup deneyin. Özellikle sıfırı. O yüzden çözüm kümem sadece dörtten ibaret. Diğer sorumda küp köklü bir soru. Burada da arkadaşlar yine ikiyi karşıya atacağız. Her iki tarafın küpünü alacağız. Eşittir eksi iki. Küpü alıp küpten kurtarıyorum.
Ne oldu? Şunlar gitti. X kare eksi x eksi altı kaldı. Burası da eksi ikinin küpü nedir? Eksinin küpü eksidir. ikinin küpü de sekizdir. Yine sekizi bu tarafa atıyorum. X kare eksi x artı iki oldu. Eşittir sıfır diyeceğim. Şimdi köklerini buluyorum. iki, bir yine. Bu eksi olacak. Toplamları eksi olduğu için. X eksi iki, x artı bir. Cevabım bu şekilde arkadaşlar. Buradan x eşittir iki çıkar. X eşittir eksi bir çıkar. O da iki ve eksi bir olan A seçeneğiymiş. Ve son soruymuş. Bakalım hemen. X eksi iki bölü iki eksi iki x eksi bir bölü üç eşittir iki demiş. Buna göre x nedir? Ne yapacağız arkadaşlar burada? Önce payda eşitleyip paydadan kurtulmam lazım. Burayı üç ile, burayı iki ile, burayı da altı ile çarpıp direkt paydaları eleyebilirim. Hemen çarpalım. üç x eksi altı. Burayı çarpıyorum. Eksiye dikkat edin. Eksi dört x. Ama eksi ile eksi artı oluyor. Artı iki olacak. Eşittir on iki. Hemen x'leri bir tarafa toplayıp zaten aynı taraftalar. üç x'ten dört x çıkardım. Eksi x. Bunları karşıya atıyorum. Eksi altı artı iki daha eksi dört karşıya artı dört çıkar. Eşittir on altı. Buradan da her iki tarafı eksiyle çarptığımda x eşittir eksi on altı sonucunu bulabiliyoruz. Evet. Bu dersimizi de burada bitirdik sevgili öğrenciler. Bir sonraki derste başka bir konuyla görüşmek üzere. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın.